Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yıllar sonra
Gelen Happy Wheels'ın yeni bölümü, sekiz yıl aradan sonra beni büyüten, bizi büyüten yılların serisi Happy Wheels şu anda yayında. Twitch'te şu anda canlı yayın yapıyorum. Sen bunu YouTube'dan izliyorsan canlı yayını kaçırmış olabilirsin. Bir dahaki yayınları kaçırmamak için aşağıdaki linklerden yayını tıklamayı unutma. Happy Wheels.
aman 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 aman.
Ay N D N G zamanları özledim. Hazırsanız başlayalım. Şu ekranı çok özlemişim. Şu Dur bakalım, dur neler varmış bir bakalım.
Şu amcayı.
Şimdi buradan en çok puanlanana giriyoruz. Burada da bu ay içerisindeki en çok oynananlar çıkıyor karşımıza.
Yeah.
Aa, sen hapşırırken küfredebiliyor mu?
Ederim ama hapşurmam lazım önce. Bir hapşurtman gerekiyor.
Baba ol R P'si yap.
Oğlum ben o R P'den linç yiyordum. Beni delirtmeyin.
Seslendirme olacak mı dostum? Ne seslendirmesi ya, kafayı yiyeceğim. Dur bakalım. Kendimi şu anda bilmediğim bir denize attım. İlk harita. İlk harita inşallah güzel çıkar. Dur bakayım ne çıkıyor. Yeah, eskilerden.
Aa.
Minik çocuğumuz orada. Oğlum pogocu olduk lan.
Sıçmadım mı şimdi senin ağzına?
Ananı sikeyim. Of, elindeki mınçıkayı yere saptım. Şimdi kafasını patlatıyorum. Son sözlerini söyle evlat. Lan ölsene. <laughs> Bu çocuğu patlatmamız lazım. Son sözlerin. Bir döndüm eskiye. Baba yaz. Chatten baba diye bağırışlar geliyor. Aa, baba! Öldürme beni. Aa, yaşlı amca. Yaşlı amcayı buradan ters dönüp koymadık mı?
Ah!
Vuramadım. Aa, bunlar birbirini aldatan çiftler. Bunlar hep böyle gizli aşk yaşıyorlardı. Şimdi sıç- sıçmadım mı ağzınıza? Aldatmak kötüdür lan!
Ah! Kızı baltaların üzerine attım.
Kız ortadan ikiye ayrıldı. Aa, aldatırsam böyle olur. Kaşar seni. Şimdi patlatmıyor muyum? Patlatmıyor muyum poponu senin?
Sessiz ol. Midem bulandı. Bağırıyor.
Eski güzel günler. Ah be eski güzel günler be.
Ananı sikim, ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Bağırma karı diyor. Ne oldu? Patladık.
Aldatanların arasına girmemek lazım. Dur tamam, geçiyorum hemen.
Çocuk popoma girdi bir süreliğine ama sıkıntı yok. Ben pogocu adamla iyiyim ya. Pogocu adamla çok rahat geçerim bunları. Tuşları hiç hatırlamıyorum ama başaracağım. Amca çekil önümden. Siz aldatan çift. Geç şuraya.
Aa, götüme girdi. Ağzına sıçayım. Ortadan ikiye ayrıldım.
Geçeriz ama değil mi arkadaşlar? Geçeriz bu arada yani. Dur. Yayında hiç oynamamıştım. Yayında oynayınca R P yapmak da böyle korkutucu oluyor. Senin ağzına sıçmadım mı şimdi?
Tombik karı.
Kafası kopmuş.
Aa, yerim seni.
Buradan geç. Şu aldatan çifte takılıyorum ya. Aldatmaları benim oyunumun önüne geçiyor. Çekil. Uzaklaş.
Aldatırsanız arkadaşlar bunlara gibi kafanız kopar sonra bak.
Aldatan kadının nasıl kafası koptu gördünüz mü? Aldatmayın o yüzden kimseyi.
Bak bir aldattılar, bütün haritanın ağzına sıçtılar. Bak kıyamete bak.
Geçiyorum hemen şuradan.
Aldatanlarda hep kadına oynuyorum abi. Okey, eskilerden gidiyoruz o zaman. Hazır mıyız? Lan çocuğun kafası kopacak. Baba yapma. Baba. Baba yapma. Sürersek kafası kopacak çocuğun, farkında mısınız? Sıçtım ağzına.
Baba yazıyor yerim.
Sıçarım ağzına. Ay.
Ay.
Ama iyiyim bu. Bu, bu haritada iyiyim biliyorsunuz değil mi? Çocuğun ruhu arkada kaldı. Baba beni unuttun, arkada kaldım ben. Geldi geldi, geri geldi.
Ah be oğlum.
V V P Cave Adventure. Okey, mağaradayız. Baba neredeyiz? Aa, soktum bunun mağarasında.
Allah'ım ben kafayı yemek üzereyim, şizofreni oldum.
Baba kutuyu aşağı at. İteceğim iteceğim. Ha, dikkat et. Gözler yaşlı. Vay amık eskiler. Baba bizi izliyorlar mı YouTube'dan? Senin soktumunun suratını izliyor bak. dört bin üç yüz kişi şu anda seni izliyor. Siktir git önden atla hemen. Ve aa baba ayağım koptu. Salma beni. Tut elimi tut oğlum. Tut elimi tut. Elimi tut, bırakma sakın. Çocuğun elinden tuttuk. Gidemiyoruz. Üstüme bin oğlum. Üstüme bin. Baba kolum. Ananı sikeyim.
Aa.
Bir daha bir daha dur. Let's go. Let's go. Baba bence kutuyu aradaki deliğe sokman lazım. Seni bir sokarım oraya, görürsün. Klik diyor. Buraya tıklayacak mıyım mouse'la? Ee? Baba dü düğmeye bas. Sus lan. Bak işe yaradı. Sus lan. Ya beni konuşturdun. Aşağı düştük, kafamıza meteor düştü. Soktumunun çocuğu.
Odaklanmam lazım.
Ağlayamıyorum, sadece nostalji kaçtı. Aa chat ya. Biraz nostaljik bir oyun. Biraz nostaljik. Meteor. Meteor düştü kafamıza. Meteor.
Fey.
Kamera kapa, R P'ye odaklan. Allah Allah. Yok ya, bir şey olmaz. YouTube'dayken daha kolay tabii bunlar. Araya sok kutuyu. Bak oğlum buradan zıplıyoruz. Çok rahat geçiyoruz. Anan geçemiyorum. Happy Wheels'ı çeksem mi diye düşündüm canlı yayında. Sonra acaba banlanır mıyız diye düşündüm. Sonra baktım yayınını yapan çok kişi varmış. O yüzden
Dedim oynarız biz yayınlarda bunu.
baba patlat! Aa, gidiyorum. Gidemiyorum. Let's go.
Ya ağzına sıçayım.
Yine aynı yere düştük ya. Aa! Aa! Baba kolum koptu. Siktir et, yenisi çıkar, yenisi çıkar.
Bir şey olmaz.
Emin misin baba? E tabi oğlum, biliyorum ya bu işleri. Chat,
Yeni kol çıkmaz mı ya kopan kolun yenisine?
Chat de seninle. Sizi seviyorum chat. <laughs> Beni seviyor musunuz? <laughs> Dur baba dur, buradan bir şey düşecek, ondan sonra geçeceğiz. Oh, aferin, zeki çocuksun.
Aa, iyi etmişim seni. Aferin aferin.
Buradan nereye gidiyoruz? Amca merhaba. Secret Base.
Gene mi tıklayacağım?
Buraya tıklayacağım. Yes. Seviyoruz geliyor. Sev Bak seni de seviyorlar. Seni de seviyorlar oğlum. Seviyoruz geliyor chatten. Ben de sizi seviyorum. Kazandık.
Ananı sikeyim.
Oo, ben bunu seviyorum. Tutunmalı harita, dur.
Yeah! Gol! Ağzına sıçayım, tuttu havada tuttu, bekle. Bir daha, bir daha geliyor. Kolu niye kopsun adamın? Yes!
Ya tutuyor.
Bekle lan, geliyorum. Geliyorum, yetenek. Yiyeceksin lan! Yiyeceksin! Bekle bir fake atalım bir daha. Şimdi biraz alçaktan vurdum. Girdi mi bakayım?
Girmemiş. Ağzına sıçayım, tutmuş.
Bekle, sokacağım o topu. Sokacağım o topu. Ağzına sokacağım o topu. Tutup kendim atacağım topu. Lan zıplıyor. Gene zıplıyor herife bak. Topu tutmaya programlanmış. Hı. Aa, demiştim. Demiştim. Poco Fight'ı hatırlayan var mı? Daha demin oynadık ya. Karate çocuk. Üstüme zıpladı. Allah, sıçtım mı ağzına şimdi? Ee, ay! Çocuğu yok ettik.
Geri zekalı. Kendine kılıç attı, kendi öldü bir de.
Duruşa bak, sıçma pozisyonunda kılıç yedi. İğrenç bir görüntü. Git lan buradan. Çık, çık git üstümden. Aa, beni öldürdü.
Fuck you.
Bebeğin kafasını patlattım. O herif de kendine kılıç soktu. Şimdi ah götüm, ah götüm ve adamın ağzı birleşti. İn üstümden, in üstümden, iğrenç bir pozisyon bu. İğrenç bir görüntü. Bu kadar değil, bu kadar değil. Aa, ağzından çıkıyor. Çek, sal beni. Vallahi yapmak istemiyorum böyle bir şeyi. Sal beni, sal beni. Tamam, görüntü okey, böyle gideriz.
Allah'ım kılıç gene kafama girdi ya.
Büyücü ne yapıyorsun? Oo, bıçak attı. Bu mu lan olayın?
Ananı sikeyim, meteor düştü. Aa!
<laughs> Büyücü sıkıntı arkadaşlar, büyücü sıkıntı. Meteor atmadan geç şuradan. Yes. Aa, ne oldu lan ki?
Salak.
Kazandık mı peki? Kim kaldı? Kimse yok. Yeah, tertemiz. E kimse yoksa bu boktan çubukları niye koydun ya? Sanki bilmiyoruz bunu. Bak harekete bak. Ters takla. Yes. Rahatlatıcı video ya. Aralardan geçiyorum.
Şimdi burada solucan sili, solucan sili, eski solucan sili.
Yap nasıl yapıyorduk bunu? Nasıl yapıyorduk bunu? Oğlum niye geçmiyor? Niye geçmiyor? Ne yapmam lazım? Aha, buldum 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 buldum. Buldum galiba. Ya boktan bir geçiş olabilir mi ya? Hık! Uh, kaskım çıktı. Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver.
Yaparım demiştim.
Yaparım demiştim. Yaparım demiştim. Kırma kaskımı. Kılıç fırlatmaca. Say my name. Aa, ölüyorum.
Siktir git.
Buradakilerin hepsini öldürmemiz lazım. Noel Baba'ya geliyor bak bu. Fuck yeah. Bir daha. Ay.
Hepsini öldürdüm lan. Siz de geberin.
Oğlum unutmamışız yalnız oyunu. Ha, tokatlıyoruz. Badlı'dan red. Baba ol. Baba bu sefer ölmeyeceğim değil mi? Tabii oğlum, bana güven, gel. Yeah! Baba! İyiyim iyiyim, hayattayım, ölmedim. Yeah! Şimdi önden gideceksin, bir deneme yapacaksın. Hazır mısın? Hazırım baba. Go! Yeah! Aa!
Olmuyor. Çocuğu önden yollayamıyoruz.
Baba sana güveniyorum. Tabii ki. Gidiyorum. Aa, baba! Baba kolum.
Aa! Bu öldü galiba yazmış. Tabi öldü oğlum, adamın omuriliğinden kafası çıktı. Ölecek tabi. Şimdi ölmeyeceğiz ama bak. Bu turu iyi izle. Bu tur tekte geçtim. Tekte geçtim bu turu. Fuck yeah. Lan niye yattın yere silahla gerizekalı? Silah kullanmak kötü bir şey lan. Silah.
Silah sağlığa zararlı lan.
Silah sağlığa zararlı lan. Kırarım lan kafanı. Silah, silah sağlığa zararlı lan. Oh, kafasını kopardım. İşte böyle sağlık. Sağlık için. Silah kullanmayın. Ding ding. Allah, mermi geliyor. Kim sıktı bize? Sen mi sıktın? Sen misin lan? Oh, onun da kafasını patlattık. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Fuck yeah. Yeah motherfucker. Fark ettiyseniz abimiz biraz gergin. Cool Mert. Evet, biraz gerginim. Bu silah bana girecek değil mi ya? Ya araya sıkıştı, Allah kahretsin. Ananı.
Demiştim demiştim bu silah bana girecek demiştim. Ya niye böyle oluyor?
Kill your boss. Patronunu öldür. Kim bizim patronumuz? Sen. Sen bana maaşımı geç verdin. Sen. Sen asgari ücretin niye yatırmadın? Nereye tıklayacağım? Click to kill. Ağzına sıçmadı mı şimdi senin? Sen. Anladım, tamam. Patrona sinirlenip patronu camdan atıyoruz. Ölmeyeceğim. Ha, şimdi siktim kafanı. Ah. Yeah. Patrona kim? Yalnız ben bunu çektikten sonra bizim ekip de çıldırıp bana kill atmasın. Kurgu ekibi. Emekçinin hakkı yenmez. Patron servet sayar abi, öyle düşün. Hayır oğlum, patronlar servet saymaz.
Çünkü ben de patronum.
Ben bunu oynarken kendimi arkaya çekilmiş gibi hissettim. Olmaz, bunu oynamak istemiyorum. Kılıç fırlatmaca. Okey, okey. Yok hacı abi, sen bunu bir sen bunu bir başına al şöyle. Ah. Çok iyi. Şuradan bir tane daha. Bu bilsin girlfriend'ine. Ba- futbolcu anne. Bak orada yukarıda futbolcu anne var. Futbolcu anneleri severiz.
Ne alakaysa.
Allah belanı. Geberin. Bak bu sonuncusu gidiyor. İyi izle. Sonuncusu yukarıdakine gidiyor bak. İyi izle. Hık. Ah! Demiştim. Oğlum pro plays lan. Sen de mi anneci oldun? Hayır oğlum, salak salak konuşmayın ya, ne annecisi. Aa, yüzde doksan dokuz virgül dokuz yüz doksan dokuz imkansız. İmkansızı görüyoruz. Hazır mıyız? İyi izle. Tekte imkansızı geçtim chat. Hık. Aa yes. Profesyonel dodge demiştim. Bu mu lan imkansız? Bu mu lan imkansız? Oğlum biz neler oynadık lan Happy Wheels'ta? Girsin. Enes kötü oynamaz, oynattırmaz. Haklısın Kulmert. Komşu duyacak bunları. Ben ne yapacağım? Ih. Bu imkansız gibi bir şey. Bence de imkansız gibi bir şey bu arada. bin üç yüz yirmi abonemiz oldu arkadaşlar. Kır camı. Havada kaldım. Ölmedim. Yes! Tamam, kazandık. Sayılır sayılır bu arada, sayılır. Hareket etme. Ne hareket etme ne? Bıraktım klavyeyi, bak ne hareketler yapıyorum bak bak chat iyi izle. Uuu, akıyoruz ha amca. Fırlıyorum şimdi buradan ters takla. Yes one. Hepsi benim hareketimdi bu arada yani. Koş. Koş ne? Nasıl koşacağız? Ananı. Aa götüm. İmdat. Tamam, arkamızdan şey geliyor, koşmaya çalışıyoruz. Tamam.
Zıpladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Sıkıntı var. Hala devam ediyor yalnız. Aa, aa ölmemişim. Aa ölmemişim. Gidiyoruz. Aa! Aa, aa finish'i geçtim. Finish'in üstünden zıpladım. Kazanmıştık. Chatle ekranla uğraşırken oyunu kazandık lan, alakasız. Şişe fırlatmaca. Şişe fırlatmaca oynamadık bak. Tamam, ben bunlarda çok iyiydim eskiden. Hık. Nereye? Şunu fırlattım. Kafa şişe, şişeyi kendimde kırdım ya. Buradan cool'a attım. No way'e attım. Deta bir şey girsin artık o şişe. Oma no way'e girdi. Ee, ödülüm? Ödülüm nerede? Jacksepticeye. Aa eskilerden. Aa ben bu haritayı hatırlıyorum.
Baba ölecek miyim?
Hayır, bana güven.
Emin misin baba?
Bana güven, sıkıntı yok.
Tamam baba, gidiyorum. Ananı sikeyim. Aa, aa, baba.
Hı baba.
Ben ölmek istemiyorum baba.
Bokumu ye. Aa!
Ölmedim. Uçuyorum. Ölmedim.
Ağzına sıçayım. Geçemeyiz ki bu haritayı ya. Bu yaptığım Happy Wheels şarkım aklıma geliyor bunu oynayınca.
Durman lazım ama beni biraz taksana. Seni çok seviyorum.
Baba sana güveniyorum. Yaparsın. Geliyorum. Ik. Aa oğlum. Oğlum. Sal beni. Götümden tuttu. Sal beni. Lan bırak lan. Lan bırak lan. Aa! Geliyorum. Tamam tamam tamam. Tertemiz, profesyonel. Profesyonel, yes. Kazandık. Bu ne? Aa, Çin bak fanteziye geri döndük.
Merhaba amca, beni öldürecek misin?
Seni siktim bile. Aa, geliyorum. Yeah. Ölün lan, ölün. Aa, bu herif kafayı yemiş. Ay, çim biçme makine herif çok fena. Ay adamı yiyor, bacaklarından adamı yiyor. Oo, çok vahşi, çok vahşi. Merak etmeyin, sizi de öldüreceğim. Gel lan gel. Oğlum çim biçme makine herif çok feci. En vahşisi bu. Sanırım öldü yazmış. Tabii öldü. Merhaba. Ölün. Noel Baba yiyor. Noel Baba yiyor. Oo, adam yok oldu. Adamı içine çekip öldürüyor. Doymuyor. Hızlı git. Gidiyorum. Hızlı gidiyorum. Geliyorum. Aa. Gaz gaz gaz. Ne bu? Noel Baba olalım. Noel Baba'yı özledim. Uçuyor bu. Bu uçuyor. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. On my rank. Fuck yeah. Noel Baba. Oh yeah. Pogo Fight Classic. Ninja Timi. Siktim seni.
Aa, ölüyorum.
Aa son anda öldürdü çocuğa bak.
İntikamımı aldım. Girdi sana, soktum onun kılıcı. Eee!
Şimdi sıçtım ağzına çocuk. Daha demin bizi öldürdün ya. O götüme yapıştı.
Benden kurtulamazsın, götündeyim.
Devam edebilirim. Ağzına sıçayım. Ya ben nasıl devam edeceğim götümde bu çocukla? Beni önemsemeye devam et. Devam et, yaparsın. Amcayla da bağlandık ya. Hem çocuk hem amca hem ikisi de götümde. Bu ikisi götümdeyken nasıl gideyim? En azından çocuk kalsın. Ya sal beni. Ya çık götümden. İğrenç bir pozisyon mu? Götümde kaldı ya. Bak dik duruyorum çocuk sayesinde. A- adam bağırıyor. Oh my god, oh my god. Ne oluyor? Ne çekiyoruz? Yapabiliriz. Zıplayabiliriz. Başarabiliriz. İnanıyorum. Bana güven, yaparsın. Hık. Tamam. Tamam. Kılıçtan kaç. A anın. Uf. Battle Run Ultimate. Bunları yapıyoruz bu arada. Bunlar kolay. Sana güveniyorum baba. Güvenme lan bana sokuk. Eskiden çocuğa çok severdim. Aa, kafam patladı. Aa, baba. <laughs> Gülüyorum kendime R P'leri yaparken ya. O güzel güzel zamanlardı. Aa, Smackdown, Smackdown. Geliyor, Smackdown geliyor. Swanton Bomb. Oh! Olmadı, hiç boka yaramadı. Bekle, saydırmam lazım. Tek kolum kaldı. bir, iki, bir, iki, bir. Kaldır kendini. Kaldır kendini. Kaldırsana kendini gerizekalı. Ananı. Hık. Allah'ım bu oyun beni çok yoruyor ya. <laughs> Bu oyun beni çok fazla yoruyor ya. Oh, dinlen abi, su iç. Şu an bir dinleniyorum gerçekten ya. Yorulma. Bak Eray'a altı on dokuz yapıyorum. Bu karşımdaki Eray. Ben de atlayan. Eray! Ah! Eray'ın kafasını bacaklarımın arasında kırdım, fark ettiniz mi bak. E <laughs> Ah, Eray'a disim buydu bak. altı on dokuz arasına sokup patlattım. Abi niye yalan konuşuyorsun? Ne yalanı lan? Oo, Eray'a diss. Bütün Twitch yayıncılarını bu ara, arada alabilirim SmackDown'da. Bu yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz imkansız haritayı deniyorum. Ne oldu? Haritaya başlar başlamaz kafa yedik. Bu ne oğlum? Ah. Ve geçtik. Çok hızlı kazandım. Bu kadar zor muydu ya bu harita? Ne oldu? Penceremde gül doldu. Enter the box. Kutuya gir. Indiana Jones olalım, kutuya girelim. Aa bak zor harita. Kutuya inerek böyle dalgalanıp girmemiz lazım. Tuttum böyle. Hık. Ananı sikeyim. Aa! Olmadı olmadı, bir daha. Şimdi şuradan tutunup kayarak gireceğiz. Hazır mısınız? İyi izle. Pro play'imi izle. Biraz biraz sal kendini. Biraz aşağı sal kendini. Sakin ol. Hah, bırak yeri tut. Ağzına sıçayım. Giriyorum kutuya. Yes. Ters takla atıp girdim. Fark ettiniz mi? İki saattir bunu oynuyorsun. Vallahi ben de yıldım. Dur. Son bir son bir harita daha bak. Oynadıkça oynayasım geliyor. Son bir harita daha. Son bir harita daha. Poka Fight D S N T S. Ne bu? Sikim Sonic bir harita. Geliyorum. Şimdi o kılıçları sana sokmadım mı? Havada iyi izle. Pat! Oh. Biri götüme girdi ama severiz. Popoda kılıç iyidir. Popoda kılıç adamı dik tutar. Popoda kılıç adamı sımsıkı yapar. Sıkıyoruz böyle arkadan. Hiçbir sıkıntı yok. Allah belanı.
Kılıç çıkıp tekrar geri girdi, fark ettiniz mi? Ama bizim herifin hala götü sımsıkı. Bu sımsıkı popoyla her şeyi yapabilir. Abi ciddi ciddi Jeffrey Dahmer'a dönüşüyorsun. <laughs> Ya oğlum beni niye katille karşılaştırıyorsunuz ya? <laughs> Ablacım çekilir misin bak götümde kılıç var zaten. Biz sana da saplayayım onu. Bir bağımız oldu ablayla ama abla götümde kılıç sadece bana mahsus. Sal abla, kılıcı sal. Abla popomu öpme. Ya çok cinsele dönüşüyoruz. Sal popomu ya. Ya o kılıç benim içindi ya. Abla darlama. Geliyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bize? Bir şey yaşandı ama anlayamadım. Ay, adamın kafası götüme girdi. Popomun iki yanağı var artık. Bir adamın kafası bir de bizim popomuz olarak ikiye bölündü. Bir de aradan bıçak bok gibi gözüküyor böyle. Aa, patladı. Vahşi. Çok vahşi bir oyun bu. Çok vahşi bir oyun bu. Allah seni kahretmesin. Üstünden geçtim tertemiz. Şu üstteki abla çok tehlikeli duruyor ama nasıl dodge'ladım gördünüz mü havada? Üstünden geçiyorum. Sen daha demin bizi öldürmüştün. Şimdi ağzına sıçmadın mı senin? Dur, senin ağzına sıçmadın mı şimdi? İttim poposundan. Bir daha. Abla niye ölmüyor? Abla ölsene. Lan ablayı öldüremiyoruz neyse. Aa, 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 tamam tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, çıkarız. Aa! Geri zekalı mıyım ben ya? Devam ediyoruz. Fuck yeah. Allah'ım bu Twitch çok zor. Üstünden atlıyorum. Bıçağı baltaya attım. Alttan geçtim. Üstten atladım. Yerden tuttum. Bıçağını fırlattım. Tersten soktum. Kafasını patlattım. Kıçımda satırla ilerliyorum. Son düzlük. Son düzlük. Çocuğun üstünden geçtim. Kıçımda sıl kılıçla bitirmek üzereyim ve bitirdim. İşte bu böyle bir oyun. Happy Wheels oynayacaksanız bunları göze almanız lazım arkadaşlar. Çat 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 çat. Tık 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 tık. Yes. Arkadaşlar umarım Happy Wheels'ın bir bölümünü daha beğenmişsindir. Daha fazlası için Twitch'ten beni takip edip yayınları kaçırma. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay. Yıllar sonra Happy Wheels oynadık. Çok eğlenceliydi ve değişik yeni oyunlarla yine Twitch'te canlı yayında olacağım. Bye.